Arkadaşlar merhaba. Bugün yine güzel bir rika yazı okuyacağız. Ama öncelikle kanalımıza lütfen ama lütfen abone olalım ve kanalımızı beğenelim. Evet, hemen dersimize başlayalım. Bu güzel metni okuyacağız. Bu güzel metnin bir telgraf olduğunu şuradaki ibarelerden anlıyoruz. Bakın ne diyor? Mahreci diyor. Bunun mahreci ne bu telgrafın mahreci? Arkadaşlar bu telgrafın mahrecini görüyorsunuz. Zeytun. Neymiş mahreci? Zeytun. Demek ki yazı Zeytun'dan çıkmış. Tabi şurası bihiydi. Bunu bilmeyen yok artık. Yazı Zeytun'dan çıkmış. Ne zaman çıkmış? 17 Mart. 17 Mart. Şurası seneydi. Sene 331 tarihinde çıkmış. Şurası da 17. Şu işaret arkadaşlar, bakın şu işaret min işareti, ondan demek. Ne demek peki? Yani sene 331 ya. Burada 300, bu da diyor 331 senesini anlatıyor diyor. Yani siz diyor sakın ha 331 senesinin ne olduğunu düşünmeyin. Bu işaret hangi işaret? Şu işaret. Bakın şu. Bir daha gösterelim. Şu işaret. Bu işaret senenin 331 olduğunu gösteriyor. Yani bu işaret her zaman onu mu gösterir? Hayır. Buradaki sene kaçsa bu min işareti o demektir. Peki devam edelim arkadaşlar. Tarih keşidesi, nesih matbu bir yazı burası. Kaleme vürudu. Çok basit. Burası da sabah, öğlen, akşam diye. Hemen şurayı biliyoruz artık arkadaşlar. Babali, Dahiliye Nezareti, şifre kalemi. Evet, bunu artık bilmeyenimiz yoktur. Hemen bence metne başlayalım. Dünkü telgrafa lahikadır. Lahika ek demektir arkadaşlar. Lahika neymiş? Ek.
Lahikadır. Neye? Telgrafa. Hangi telgrafa? Dünkü telgrafa. O halde ne diyoruz? Dünkü telgrafa lahikadır. Dünkü telgrafa lahikadır. Vuku bulan. Bulan derken nun harfinin artık noktalı okunduğunu söylememe gerek yok. Vuku bulan ilanat. Arkadaşlar ilan kelimesi ortaya çıkartmak, alenileştirmek anlamında bir kelimedir. İlan, bakın şurası. Bu ilan kelimesine eğer biz elif lam takısı getirirsek bu cemi olur, ilanat olur. O halde biz ne diyoruz? Dünkü telgrafa lahikadır vuku bulan ilanat ve tazyikat. Neymiş? İlanat ve tazyikat. Üzerine, tazyikat üzerine yine bu gün 130, yine bugün 130 kadar askeri, 130 kadar askeri firarisi teslimi nefs etti. Ne güzel. Teslimi nefs etmek ne demek arkadaşlar? Teslimi nefs etti. Teslimi nefs etti. Ne kadar güzel. Peki 5 5 ya da 5 eşhas. Eşhas arkadaşlar yazalım. Eşhas şahs kelimesinin çoğuludur. Şahs. Eşhas, şahs kelimesinin çoğuludur. 5 eşhas maznuneden, yani sanık eşhasından, sanıklardan, zannedilen eşhastan, zannedilen eşhas demek yanlış olur, zannedilen şahıslar demek yanlış olur. O halde biz bunlara ne diyoruz? Sanık diyoruz kısacası. Maznun zaten Osmanlıca'da sanık demek. Maznun.
Maznuneden, eşhas-ı maznuneden, yani sanıklardan olmağla tevkif. Tevkif ne demek? Tabii ki tevkif tutuklama demek. Tevkif olmağla tevkif edildi. Güzel. Hemen aşağıya geçtiğimizde arkadaşlar bu tevkif edilme detayına bakmış olacağız. Hemen aşağıya bir geçelim. 45 neferi Maraş'a ya da Maraş'a gönderildi. Demek ki 45 kişi ne olmuş? Maraş'a gönderilmiş. Peki devam edelim. Mütebakisi, yani geriye kalanı yarın sevk edilecektir. Sevk edilecektir. Evet. Geriye kalan da ne olacakmış arkadaşlar? Yarın sevk edilecektir. Heyeti tahkikiye, tahkikata, bakın tahkik kelimesini cemi yapmak için elif ve T gerekli. Tahkikata mübaşeret etmiştir. Başka mahalli sükun, başka mahalli sükun olmaz arkadaşlar. Sükunu ihlal olmayacağına muhilli sükun diyoruz. Sükunu, sakinliği ihlal bir hal olmayıp yalnız kasabaya, yani kasaba dediği arkadaşlar muhtemelen Zeytun'u kastediyordur. Yalnız kasabaya bir saat mesafede, D'nin nasıl yazıldığını görüyorsunuz. Bir saat mesafede ve yolun bir saat mesafede ve yolun 20 dakika kurbünde ve çalılar arasında, ında, çalılar arasında, sında derken böyle yapıyoruz arkadaşlar. Çalılar arasında ve çalılar arasında maktul, yani öldürülmüş ve kısmen muhterik, yani öldürülmüş kısım kısmen de muhterikmiş. Peki muhterik ne demek arkadaşlar? Muhterik yanmış kimse. Kısmen de neymiş o kişi? Yanmış kimse. Kısmen muhterik bir İslam delikanlısı. Bir Müslüman delikanlısıymış bu arkadaşlar. Kısmen neymiş? Yanmış bir Müslüman delikanlısı. Naaşı, ölüsü. Bu, bakın, bulunmuştur, bulunmuştur maalesef. Peki, devam edersek arkadaşlar. Yarın jandarma ve askerden, bakın nun harfi, jandarma ve askerden mürekkep. Mürekkep ne demek? Oluşan demek arkadaşlar. Terkip edilmiş, karılmış. Yani jandarma ve askerden oluşan mürekkep bir müfreze ile me'murini mahsusa. Ne demek arkadaşlar memurini mahsusa? Me'mur, çoğulu memurin i mahsusa. Memurini mahsusa. Yani özel memur arkadaşlar. Memurini mahsusa. Hususi memurlar. Memurini mahsusa. Değil mi arkadaşlar? Bakın. Memurini mahsusa. Ve memurini mahsusa Bir müfreze ile beraber memurini mahsusa, bakın memurini mahsusa gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hemen devam edelim. Ve memurini mahsusa gönderilerek civarında, ında, bakın ında, ında, civarında, ında, nunun da noktasını koyalım. Civarında, ında. Neymiş bu arkadaşlar? Inda. Inda. Neyin ınında? Hemen şuraya yazalım. Civarında arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Neymiş? Civarında. Gördüğünüz gibi şu kısım. Daha doğrusu şöyle gösterelim. Inda, civarında arkadaşlar. Ne diyoruz? Memurini mahsusa gönderilerek civarında, ında, bakın ında, ında, civarında, civarında. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hemen bir daha bunu baştan alacak olursak nasıl deriz? Hemen gösterelim. Gönderilerek civarında, ında, ında, civarında, ında, bakın gördünüz mü? Civarında arkadaşlar, civarında, civarında. Memurini mahsusa gönderilerek civarında, civarında dedik ve bence aşağı satıra geçelim. Biraz hızlandıralım videomuzu. Bu kadar üzerinde durduk, yeterli diye düşünüyorum. Bulunan birkaç Hristiyan köyünde, köyünde bakın tekrar birkaç Hristiyan köyünde, bunun da üzerinde durabiliriz. Birkaç Hristiyan köyünde, bakın köyünde, köyünde, bakın köyünde, bakın Y de var burada, köyünde, köyünde neymiş arkadaşlar? Önde. Nerede? Köyünde arkadaşlar. Neredeymiş? Köyünde. Köyünde. Bunun altını çiziyorum bakın. Köyünde. Bakın neymiş? Köyünde. Tahkikat ve taharriyat. Taharri araştırma demek arkadaşlar. İcra. Neymiş arkadaşlar demek ki? Hemen bir daha baştan alacak olursak. Bakın.
Hemen köyünde derken ünde, ünde, ünde gördünüz mü? Köy, ünde, köyünde, ünde burası, köyünde. Evet arkadaşlar, bu şekilde gördüğünüz gibi metni devam ettirdiğimizde köyünde, köyünde gördüğünüz gibi metnimiz bu şekilde devam ediyor. Bence hızlanalım biraz. Köyünde taharriyat icra ettirilecektir. Elazığ'ın eski ismi arkadaşlar, bizim bildiğimiz Elazığ'ımızın eski ismi, hemen şuraya bir yazalım eski ismini. Elazığ'ın eski ismi hocam nereden icap etti demeyin. Mamuretil Aziz. Mamuretil Aziz. Mamuretil Aziz. Evet. Mamuretil Aziz. Ne demek? Mamuretil Aziz vilayetince. Yani Elazığ'ı kastediyor. Mamuretül Aziz vilayetince Akça Dağ'da icra edilecek harekat-ı askeriyeden, Akçadağ'da ne olacakmış? Bir askeri harekat icra edilecekmiş. Nerede? Akçadağ'da ne olacakmış? Harekat-ı askeriye icra edilecek. Firar edenleri derdest etmek. Firar edenleri derdest etmek. Bakın, firar edenleri derdest etmek üzere Elbistan. Evet, bugün Maraş'ın en büyük ilçesi, kuzey ilçesi. Elbistan çok önemli bir ilçe. Jandarma kumandanı, Elbistan Jandarma Kumandanı tedarük, bakın tedarük, Elbistan Jandarma Kumandanı tedarük olunabilen kuvvetle Akçadağ hududuna gönderilmiş. Şın harfi bakın noktasız, gönderilmiş. Nereye gönderilmiş? Akçadağ hududuna Hududuna gönderilmiş. Nereye gönderilmiş? Akçadağ hududuna gönderilmiş olduğu gibi kumandanlığa, tabi bir de kumandanlık meselesi var. O kumandanlığa da birisi vekalet edecek. Kumandanlığa vuku bulan müracaat üzerine kumandanlığa bir müracaatta bulunulmuş. O müracaat üzerine Maraş'ta bulunan bir bölük, süvariden tahrik edilmiştir. Şimdi bakın, süvaride tahrik edilmiştir. Şimdi. Evet arkadaşlar, metnimiz bu şekilde gidiyor. Şimdi Elbistan kaymakamlığından, bakın kaymakamlığından, lığından, Elbistan kaymakamlığından aldığım, Elbistan kaymakamlığından ne almış? Mutlaka bir telgraf almıştır. Aldığım telgrafta işin pek o kadar, işin pek o kadar, işin pek o kadar haizi ehemmiyet, haizi ehemmiyet olmadığı ve şekavete, yani şikayet etmeye ve şekavete ön ayak olan, şekavete ön ayak olan 5, 6 neymiş arkadaşlar? Şekavete ön ayak olan 5, 6 şahsın, 5, 6 şahsın, şekavete ön ayak olan 5, 6 şahsın haneleri, bakın iki çizgi arası haneleri, ihrak yani yakmak edildiği, yakıldığı, ihrak edildiği bildirilmiş, şın harfinin hali bildirilmiş, İhrak edilmiş olduğu bildirilmiş ve vilayet-i müşarun ileyhaca, yani sözü edilen vilayetçe, büyük ihtimalle orası da neresi? Mamuretül Aziz'dir. Malumat-ı lazimenin, gerekli bilgilerin arzı tabii bulunmuştur. Arzı yani sunulması tabii bulunmuştur. Malumat-ı lazimenin arzı tabii bulunmuştur. Hal böyleyken arkadaşlar biz burada ne yapıyoruz? Tarihimizi okuyoruz. Fi 16 Mart, tabi kanalımıza da abone olmayı unutmuyorsunuz. Sene 331 arkadaşlar. Hemen tarihimizden sonra mutasarrıfımız Mümtaz ya da muhtar olarak görüyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz bu belgeyi okumuş olduk arkadaşlar. Bir sonraki derste buluşmak, görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.